Kurban Bayramı'nda mezarlıkları ziyaret edecek olan vatandaşlar için Manisa Büyükşehir Belediyesi ücretsiz servis uygulamasına bu bayramda devam edecek. Uygulama ile ilgili olarak bilgilendirmelerde bulunan Manisa Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Dairesi Başkanı Hüseyin Üstün, vatandaşların mezarlık ziyaretlerini daha rahat sağlaması için Kırtık Mezarlığı'na ücretsiz ulaşım sağlanacağını belirterek, Kurban Bayramı arifesi olan 30 Temmuz Perşembe günü ve Kurban Bayramı'nın birinci gününde 9-19 saatleri arasında belirlenen başlangıç ve bitiş duraklarından gidiş dönüş şeklinde her saat başında sosyal mesafe kurallarına uyularak taşıma yapılacak. Vatandaşlarımızın kabir ziyaretlerini daha rahat bir şekilde gerçekleştirmelerini amaçlıyoruz. Bu vesileyle tüm hemşehrilerimizin Kurban Bayramı'nı şimdiden tebrik ediyorum dedi. Manisa Merkez Servis güzergahları şöyle: Uncubozköy Camii, YSE Kavşağı, Akmescit, Karaköy, Sultan Camii, Çarşı Bulvarı, Alaybey, Şehir Hastanesi, Mezarlık. Güzelyurt, Ceren Kulüp, Çukurova Lisesi, Fen Lisesi, Kent Park, Grand Medikal Hastanesi, Polmar, Savaşır Market, Lale Meydanı, Eski Çocuk Hastanesi, Malta, Ulu Park, Kuyumcular, Alaybey, Şehir Hastanesi, Mezarlık. Horozköy Benzinlik, Horozköy Çarşı, Barbaros Kavşağı, Halil Yurtseven, Ulu Park, 8 Havuzu, Eski Adliye, Merkez Komutanlığı, Eski Devlet Hastanesi, Ziraat Odası, Akıl Hastanesi, Şehir Hastanesi, Mezarlık. 75. Yıl Mahallesi, Yeni Manisa, ETV, Mehmet Akif Ersoy Caddesi, Lale Meydanı, Yeni Mahalle, Çamlıyol, Eski Garaj, Manisa Lisesi, Eski Emniyet, Merkez Komutanlığı, Eski Devlet Hastanesi, Ziraat Odası, Akıl Hastanesi, Şehir Hastanesi, Mezarlık. İlçelerde ise belirlenen güzergahlarda hizmet verileceği, güzergah bilgilerinin ilçe koordinatörlüklerinden öğrenilebileceği belirtildi.